Aa Nana, ne işin var burada?
Emre'cim bak seni Kulina ile tanıştırayım.
İnanmıyorum. Sen de mi geldin dünyaya?
Gördüğün gibi sana yardım etmek için buradayım.
Biri sınav kağıdını çalıp benim çantama koymuş. Suç benim üzerime kaldı. Ama ben yapmadım. Nana, inanıyorsun bana değil mi?
Hiç merak etme bir tanem. Kulina müdürle konuşmaya geldi.
İyi de onun karşısına böyle mi çıkacak?
Hadi gel bakalım benimle.
Buyurun. Ha, anne. Efendim, hoş geldiniz.
Ah müdür bey, buraya Emre'nin velisi olarak geldim. Makbule Hanım biraz rahatsız da gelemedi. Ben onun akrabasıyım efendim.
Ayakta kaldınız hanımefendi. Buyurun oturun.
Efendim, Emre'nin ailesi dürüstlüğe önem veren bir ailedir. Çocuklarını Cumhuriyet ilkelerine göre yetiştiren kişilerdir.
Muhakkak efendim, muhakkak. Biz de öyleyiz efendim.
Yani eğer çocuk ben bu soru kağıdını almadım diyorsa kesinlikle almamıştır.
Almamıştır efendim, almamıştır.
Bu işin içinde mutlaka başka bir iş vardır.
Mutlaka bu işin içinde başka bir iş vardır efendim. Başka bir iş vardır. <laughs>
Yarınımızın geleceği olan bu çocukları iyi yetiştirmek için biz de uğraşıyoruz.
Biz de uğraşıyoruz efendim.
Emre'nin soruları çalmadığından kesinlikle eminim müdür bey.
Son derece ben de eminim efendim.
Çünkü efendim onun eğitimiyle bizzat kendim ilgileniyorum.
Oh efendim, hep siz ilgilenin. Anlıyorum efendim. Yarınki matematik sınavının sorularını yeni baştan hazırlayacağım. Eğer Emreciğim çok iyi bir not alırsa soruları onun almadığına inanacağım. <laughs>
Ay vallahi müdürcüm bunu çok iyi düşünmüşsünüz yani.
Müdürcüğüm, çok teşekkür ederim efendim.
Göreceksiniz Emre yarın sınavdan tam not alacak.
Eminim.
Nana onu çalıştırır.
Nana onu çalıştırır tabii. Nana? Kim efendim?
Ah şey efendim kızım. Nana benim kızım. Kızım onu çalıştırır.
Ha, evli misiniz?
Ben mi?
Hı?
Evli mi? Ah hayır efendim. Uzun yıllar önce eşimi kaybettim. Dulum ben.
Oo şeyi vah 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 yani ölümlü dünya, Allah rahmet eylesin.
Ölenle ölünmüyor ki.
<laughs>
Ah, o halde biz izninizi isteyelim efendim.
Aman efendim, niye kalktınız acelenizle? Otursaydınız.
Aha.
Yarın da gelin, yolunuz düştükçe buraya uğrayın. Şereflendirin efendim. Okulumuzu şereflendirin.
Tamam tamam.
Şeref verdiniz efendim.
Hoşça kalın.
Güle güle. Güle güle. Anne. Anneciğim. Nihayet hem fiziğiyle hem ruhuyla sana benzeyen bir kadın çıktı karşıma. Allah'ım, Allah'ım, bu bir mucize. Mucize.